Benim ince belime, benim ince belime yakışır gül.
Yakışır gümüş kemer, aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Kız kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin.
Olmazsa ben gelin gitmem.
Kız kemani çalmazsa aynalı körüye de binmem.
Konser veriyoruz, sana kalmamış. Çal. Gel. Özel sanatçı getirdim. Maşallah sübhanallah. En hamarat benim eğlenceli dakikalar devam ediyor. Evet, set arası alüminyum tencere almaya geldik. Ne kadar mutlusunuz değil mi Zeynep Hanım?
İnanılmaz. Özellikle şunu aldığımız için.
Aşure tenceresi.
Ne yapacaksınız? Maltepe'yi mi yapıyorsunuz?
Hayatında kaç tane sunucuyla gelip de ne alırsan bir milyonda gittin de alüminyum tencere seçtin. Bu zevki sana yaşatan bir tek ben varım diye düşünüyorum.
Özlemişim bunları.
Candan Kemah'tan.
Nasıl?
Koyman.
Bir buçuk saattir tavuk ayıklıyor. Allah'ınızı seversiniz ayıkladığı tavuğa bak. Tabaktan çok ağzına gidiyor çünkü.
Az istediler.
Tavuğun da derisinin içini boşaltmış.
Şurayı ben yedim.
Yemeğin içinde tavuk sorarlarsa seni ortaya atarım. Beyefendinin midesinde diye.
Ablam az koyacağız dedi.